Vize. 1970-1980 yılları arasında Batı Trakya'dan Türkiye'ye gelmek için Gümülcine Türk Başkonsolosluğu'ndan vize almak gerekirdi. Ama o vizeyi almak hiç de kolay değildi. Batı Trakya'daki Türk nüfusu azalmasın diye uygulamaya konan bir devlet politikasıydı bu. Türkiye'ye okumak için gidenlerin özel tahsil vizeleri olması gerekiyordu. Bunun şartları da ayrı zordu. Çünkü bir şekilde Türkiye'ye gelenler burada kalıyor, Batı Trakya'ya geri dönmüyordu. 1974'te Kıbrıs çıkartmasından sonra can güvenliğimiz de tehlikeye girince vize almayı pek önemseyen olmadı. Yunanistan sınırı zaten açık bırakmıştı. Yunanlı taksiciler belli bir bedeli ödeyebilenleri Türk tarafına geçirip bırakıyordu. Türkiye başta dirense de bu duruma, bir süre sonra gayri resmi göz yumdu. Çünkü yoğun bir talep söz konusuydu. Nitekim 1976'da İstanbul'da Batı Trakyalı 20 bin çocuk vardı. Hepsi de okul çağındaydı ancak tahsil vizeleri olmadığından okullara kabul edilmiyorlardı. O günlerde ben de İstanbul'da Batı Trakya Türkleri Yüksek Tahsil Derneği'nde görevliydim. Bu sorunu çözmek için Ankara'da Dışişleri ve Milli Eğitim Bakanlıklarında uğraşlarımız olmuştu ama nafileydi. Ne yapsak sonuç alamıyorduk. Mevzuata göre tahsil vizesi olmadan okula kaydı yapılamıyordu çocukların. Ben de hukukçuyum ya, anayasa maddesini gösteriyordum. Türkiye'de bulunan çocukların okuma hakkı vardır ve bunu sağlamak devletin görevidir. Mevzuat anayasaya aykırı uygulanamaz diyordu. Ankara'ya bunu anlatamamıştık veya anlamak istememişlerdi, bilemiyorum. Boynumuz bükük, çaresiz dönmüştük İstanbul'a. Bu sorunun bir ilacı yok dedi başkanım. Ben de ona, Rabbim ne kadar dert verdiyse o kadar da derman vermiştir. Dermansız hastalık yoktur, gayrete devam dedim. Nasıl